Merhaba arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişiye bakmaya devam. Artık her gün söylüyorum biliyorsunuz. Açılımlarımın tümü beğenen, takip eden ve yorum yapanların niyetine, enerjiye dahil olmak için lütfen beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın. Evet, aklınızdaki kişiye bugün sizi soracağım. Bakalım sizin için planları, düşünceleri, aklından, içinden geçenler ne diye devam edelim. Evet, sizin için hissettikleri, düşündükleri ve planları nedir diyoruz. Evet. Hmm. Evet, bakalım, bakalım. Öncelikle dedi ki hayatımda sadece tatlı, güzel ve pozitif şeylere yer vermek istiyorum. Yazılar çok küçük. E, hayatımda sadece pozitif, tatlı, beni mutlu eden şeylere yer vermek istiyorum. Bunlardan birisi de sensin dedi. Peki. Arkasından da dedi ki seni unuttum. Ah, önüme bakıyorum. Aa, bu ne dengesizlik ayol. Hani tatlı, mutlu şeyler istiyordun biri de bendim. Ama burada göz kırpıyor. Hani blöf yapıyor. Devam edelim bakalım canlarım. Evet, şu an sana çok kızgın. Hmm, size aslında kızgın. Evet, seninle bir süre diyor konuşmak, iletişimde bulunmak istemiyorum. Çünkü birbirimizi anlamıyoruz. Sen benim ne söylediğimi, ben senin ne söylediğini biz sürekli tartışıyoruz diyor. Bir e, fikir ayrılığı yaşıyor olabilirsiniz. Aslında e, size karşı hani hayatında mutlu olduğu şeylerden biri de sizin varlığınız olarak görüyor. Fakat e, herhalde yakın zamanda bir tartışma, bir uzaklık, fikir ayrılıkları yaşıyor olabilirsiniz. O yüzden de diyor ki yok sen hani öyle davranıyor, seni unuttum, hayatımı yaşıyorum diyor ve akabinde de biraz konuşmayalım çünkü konuşamıyoruz tartışmaktan diyor. Ama bu arada e, mutsuzum, çaresizim, yani keyfim de yerinde değil, keyfim yerinde gibi davranıyorum. Ah, hayatımı yaşıyorum dedim mi? Hayır, öyle de değilim. Değilim ve çaresizlik hissediyorum diyor sizinle ilgili. Evet, e, Yani e, sana zarar gelmesini istemiyorum. E, fakat e, kendime de zarar gelmesini istemiyorum. O yüzden bir koruma, bir şeyleri çözme, anlama aşamasındayım. O arifedeyim. Yani senden de bana e, bir zarar gel, yani e, eylem olarak gelmez ama duygu olarak, yani ne kendime ne seni yıpratmamak açısından doğru hareket etmek istiyorum diyor. Ve diyor ki yani aslında ben senin yanında çok mutluydum. Ne güzel şeyler yaşıyorduk. Yani e, gene birleşirsek acaba aynı kaldığımız tatları, hisleri yakalayabilir miyiz? E, değer görmek istiyorsun sen benden ama ben de değer görmek istiyorum. E, beni e, sanki ikinci plana bırakıyorsun gibi hissediyorum. İşin, belki çocuklarınız varsa çocuklarınızı lütfen kendinize göre alın. Kardeşin, ailen ikinci planda değil. Ben hep önde olmalıyım. Bunu hissetmeliyim diyor. Ve diyor ki e, yani güne, her gün için hani umutla diyorum ki toparlayacak, maddi manevi hayatımı düzene sokacağım. E, iyi bir e, döneme gireceğim. Hem ilişkimde hem e, biraz para sorunları da olabilir e, canlarım. İşleri bozuk olabilir. Onunla ilgili her gün yeni bir umutla kalkıyorum diyor. Ve diyor ki e, sen diyor e, sen istedin aslında diyor biraz bu aramızdaki e, mesafeyi, ayrılığı, dargınlığı kendinize göre alın lütfen, bu bir kolektif açılımdır biliyorsunuz. Sen kendine başka bir yol çizmek istedin. Ben de sen bilirsin dedim ve kenara çekildim diyor. Şimdi sizi aslında bu kişi sizinle, yani siz birbirinizle daha doğrusu mutluyken biraz e, herhalde egolar ön plana çıktı. Böyle siz ona dediğinizi kabul ettirmeye, o size dediğini kabul ettirmeye çalışırken böyle bir fikir ayrılığından ayrı düşmüş olabilirsiniz. Fakat özlem var mı? Var. Ee, ve mutlu değil. Hani nasıl e, senin için de benim için de zarar görmeden nasıl ortayı bulurum diye arıyorum diyor. E, biraz da maddi sıkıntıları olabilir canlarım, işiyle ilgili e, veya bir maddi kayıp yaşıyor olabilir. Sizi düşünmüyor değil fakat şu an biraz böyle e, düşünmüyor gibi davranıyor. Düşünmüyorum diyor ama bence düşünüyor. Görüşmek üzere. Hakkınızda hayırlısı olsun.